Sevgili yay burçları ve yükselen yaylar, yirmi Aralık'ta Jüpiter Koç burcuna geçtiğinde on altı Mayıs'a kadar beşinci evinizde olacak. Bu da çocuklarınızla ilgili bir takım şanslar demek. Aynı zamanda bekar olan, e, yay burçları için, yükselen yaylar için yeni biriyle tanışma, ilişkiye başlama anlamında da fırsat demek. Bir müddettir İkizler Burcu'nda devam eden Mars Retrosu on üç Ocak'ta artık bitiyor. Evlilik evinizden ilerliyordu. Her türlü ilişkinizle ilgili on üç Ocak'tan sonra rahatlama var. yedi Mart'ta Satürn Balık burcuna geçtiğinde iki bin yirmi altı yılına kadar ebeveynlerinizle ilgili sorumluluklarınız artıyor. Ev konuları birazcık daha ön planda olabilir. on bir Haziran'da başlayacak Ekim ayına kadar devam eden Plüto Retrosu para evinizde gerçekleşecek. Bu süre içerisinde parayla ilgili hareketlerinize, imzalarınıza, kararlarınıza çok dikkat edin. yirmi iki Temmuz'da başlayacak Venüs Retrosu dört Ekim'e kadar dokuzuncu evinizde devam ediyor olacak. Dolayısıyla bu süre içerisinde yurt dışı konularınızla ilgili bir takım aksaklıklar olabilir. Bunu da aklınızda bulundurmayı unutmayın.